Ya kes.
Yapmayınca da kızıyorsunuz efendim.
İstediğimi yaparım, kes.
İyi uçuşlar.
Efendim.
Oh.
Ay!
Koş, koş, ah, koş.
Ya yok! Boş!
Oh. Ah.
İboş, kalk!
Ah.
Ay!
Ay.
Bırak elimi ya! Manyak sigortasını yatırdım. Sana ne oluyor? Ne tutuyorsun beni?
Naime Hanım kusura bakmayın efendim. İstemsiz oldu. Bu kalkışlarda, inişlerde ben bir destek arıyorum. Sizin elinize denk geldim. Affedin.
Başka bir şey tut. Ne beni tutuyor? Allah Allah! Fakir tenin elime değdi. İrite oldum. Üf, ne işim var benim ekonomide boş kot? Allah'ını seversen ucuza bilet getirmek için bir sene önceden bilet kovalayan insanlarla ben niye aynı yerdeyim?
Naime Hanım, business uçacaktınız ama siz uçağı küşleme sokmaya çalıştığınız için uçağa alınmadık.
Ne? Ne oluyor sana? Ağzın burnun ayrı oynuyor. Zayıfladın, sana bir şeyler oldu ha. Vallahi bak, yemin ediyorum vururum ağzına senin orta yerine ha. Sürekli antrikot yiyen insan özgüveni gelmiş sana.
Yani görüşmeye yetişmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Sizin yani daha çok para kazanmanız için gidiyoruz. Bir kere de business'ta uçmayı verin. Ne olacak yani?
Bak bana ayağıma dönüyor. Sen ne, sen ne biliyorsun business'ı da bana hörem körem laflar ediyorsun ya. Seni V I P'den soktum diye sarıldın bana da ağladın, ağladın. Victor Hugo'ya ilham olmuş insanlarla ben niye şu an aynı yerdeyim? Sefiller!
Hanımefendi affedersiniz, deminden beri istemeden kulak misafiri oluyorum da ne kadar aşağıladınız buradaki insanları, ayıp değil mi ya?
Üf, proteini kır pidesinden alan insanlarla muhatap oldum.
Affedersiniz de ben veganım yalnız.
Hmm, ete param yetmiyor diyor da vegan. <laughs> Ama bir fakirden daha fazla nefret ettiğim bir şey varsa o da vegan milletidir. Bak haberiniz olsun yani. Yemiyorsan et, belli etme sohbet.
Aa!
Ya yaz bunu bak oraya. Ayrıca sucuğu sadece pazar kahvaltılarında gören insanlarla hiç muhabbet etmeyin. Ben kusura bakmayın boş kot. Üf, çok sıkıcı ya.
Patronunuz galiba. Allah sabır versin.
Ne dedi o etsiz çiğ köfte bana?
Ha?
Çok tuhaf benzetmeleriniz var.
Seni ilgilendirmez.
E, bir şey demedi efendim, bir şey demedi. Uçuşla ilgili bir şey sordu.
Beğendin mi kızı? <laughs> Boykot. Tam senlik ama. Et de sevmiyor. Zaten öbür türlüsünü sen karşılayamazdın. Bana bak, düğün müğün yaparsanız tövbe gelmem o düğüne. Yemeksiz yaparsınız siz fakirler. Yatacağım ben, uyandırma beni, tamam mı canım benim?
Tabii.
Ay bu kafamdan geçmiyor. Şöyle, şöyle yap bakayım bir boş kol.
Yardım edeyim mi?
Heh. Tamam. Bırak! Senin ağzını yırtar. Senin ağzın o fakir yelin geliyor bana, fakir yelin.
Oh.
Bir koku var. Bir boş kol.
Hmm.
Böyle varoş, kırsal bir koku geliyor, alıyor musun?
Ay bana da geldi.
Hmm, fakir fakirin ağız kokusunu bilir tabii.
Aa.
Evet. Naime Hanım, ağız kokusu değil efendim.
Niye?
Şu baştaki beyefendi ayakkabısını çıkarmış, ayağı kokuyor galiba.
Üf. Ya hayret bir şey, uçakta mıyım, kurban pazarı mı geziyorum belli değil. Cam açın, cam açar mısın?
Ne? Cam nasıl açalım efendim? Uçakta cam açılırsa düşeriz Allah muhafaza.
Üf. Varoşlar! Getto! Kırsal! Ay! Ne oluyor lan manyak? Ay bir şey yaptı bu oğlan ya.
Ne oldu? Tükürdü mü yine ya?
Ya Bahadır.
Ya hanımefendi kusura bakmayın. Huy edindi bunu. Kimden öğrendi? Kime çekti bu ya?
Hmm, benim bir fikrim var aslında ayağına mandıra kuran adam.
Anne, bu kadın çok çirkin ya. Uzaylı bir böceğe benziyor.
Bahadır, insanları hor görme yavrum, ayıp.
<laughs> Sen mi hor göreceksin beni ya? Uçak biletini altı taksitle alan insanlar beni hor görebilirler mi ya? <laughs>
Ben seninle muhatap olmuyorum hanımefendi.
Biz de aslında sizle muhatap olmak istemiyoruz beyefendi ama ayağınız izin vermiyor. Herhalde orada bir tane bilet aldınız. Gerçekten bir varlık, bir yer kaplıyor kendisi. Kokuyorsun! Fakir köpek!
Bana bak, bana bak.
Ne?
Çocuğa bir şey dedin, laf etmedim, kocama laf ettirmem ben. O benim ahirim.
Ne? Ahırın olmasın. <laughs>
Ya bırak tamam.
Ya.
Tamam bırak.
Ağzıma girdi fakir D N A'sı. Ya İboş kot ya. Hayret bir şey. Ya bir şey söyleyeceğim. Ay çok fenayım. Kabin memuru yok mu? Kabin azabı geçiriyorum şu anda. En azından araya şöyle bir perde çekisi etçiler otçular diye ayrılsa.
Hanımefendi bana bak, bana bak. O senin perde dediğin buzineste çekiliyor. Buzineste otursaydın çekilirdi.
Ya ay benim büzünesi bilmediğimi zannediyor ya. Çok aşırı.
Ne yapıyorsun Neyman? Neyman?
Şunu aç.
Hayır efendim, hani, ay, ne yapıyorsun? Kalkmayın ne oldu?
Anons yapacağım.
Ne?
Anons yap. Kes konuşma. Çıf çıf. <laughs> Ladies and gentlemen.
Normalde ben buraya ait değilim. Eğer tehlike anında nefes alamıyorsanız o kırsal nefesinizi önce yavrularınıza, sonra kendinize verin. Sakın buraya üflemeyin.
Hemen oturur musunuz lütfen?
Oturmayacağım. Ya benim ekonomide ne işim var? Ay, vallahi ekonomik kriz geçiriyorum şu anda. Ay.
Hanımefendi, iyi misiniz?
Hangi meleksiniz?
Ben birinci kaptan pilot Hüseyin Uçak. Yolcularımın sağlığı benim için çok önemlidir. Lütfen geçin yerinize efendim.
Ay öyle mi? Ay, hiç sizinle burada karşılaşmak istemezdim. Ben normalde ekonomi kamerasında uçmuyorum. Business'ta uçuyorum ama bugün böyle bir şey oldu. Pastırmayı sadece reklamlarda gören insanlardan diyelim, yanlış anlamayın.
Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa kabin memuru arkadaşlar sizinle ilgilenecektir. Şimdi yerinize geçin. İyi uçuşlar.
Ay gidiyor musun? Ne kadar cılızsınız. <laughs> Et yemiyor musun et? <laughs> Kuşnemeye antrikot. Çıkışta diyorum, aman inişte e, gidelim bir şarküteriye de et yiyelim. Ay biz böyle savaş filmlerinde aşk yaşayanlar gibi olduk değil mi? Ya bu sefilliğin içinde inci tanesi olduğumuzu konuşmayacak mıyız? Hadi biraz bundan bahsedelim.
Maalesef daha fazla konuşamayacağım. Benim e, kokpite dönmem lazım.
Ay, ay, bir daha çağırsam gelir misiniz acaba?
Hanımefendi, uçağı ben uçuruyorum. Her çağırdığınızda gelemem.
<laughs> Ya ama ben ekonomide çok ezikleniyorum ya. Beni anlamıyorlar. Şunun ağzı hiç durmadı. Tüpürüp tüpürüp duruyor bana. Vallahi sonun Marie Antoinette gibi olur. Hani o da diyor ya ekmek bulamazlarsa pastırma yesinler diye.
Yalnız onun doğrusu pasta yesinler olacaktı, pastırma yesinler değil efendim.
Sen ne bilirsin ki pastırmayı zaten. Üf, nasıl bir cehaletle savaşıyorum. Çok fenayım ya. Ay!
Bahadır, tükürme şuna. Tükürme.
Bıktım seni ha. <laughs> Canım benim. <laughs> Ay görüyor musunuz nasıl bir seviyedeyim şu anda ya? Halbuki ben sizinle bulutların üstünde bir seviyede olmak isterdim.
Bulutların üstündeyiz zaten.
Konuşma. Zam yapmadığım.
Benim kokpite dönmem gerekiyor. İyi uçuşlar.
Uçuşlar. Ne giriyorsun araya? Ettiğin her kelimeyi maaşından keserim vallahi. Görmüyor musun? Pilota yazıyorum şurada. Köpek.
Değerli yolcularımız merhaba. Az sonra yemek servisimiz başlayacak. Önünüzdeki menülerden dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben az sonra not almaya geleceğim. İyi yolculuklar.
Bot bot. Menüde pilot yok. <laughs> Ben onu yiyeceğim.
Yapmayın lütfen. Adam uçağımızı uçuruyor. Ne olur bulaş.
Beni de uçurdu ama. Boş kat.
Affedersiniz, hiç vegan yiyecek var mı buralarda? Ben bulamadım da.
Hmm, şöyle bir çevireyim. Hah, şurada vegan menü var. Bakın oradan söyleyebilirsiniz.
Aa, görmemişim. Teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
Tam kendi klasmanında birini buldun. Ekonomideyiz ya. Üf, benim klasmanımdaki adam kokpitte şu anda.
Evet efendim, e, isteklerinizi alabilirim. Buyurun.
Hani sen ne yiyeceksin?
Ne bileyim Mesut diyorum ki ben sushi yiyeyim ya.
Ha, sushi iyi fikir ha. Kaliforniya roll mu, Philadelphia roll mu?
Ya Philadelphia benim midemi ekşitiyor. Bana bir Kaliforniya verin. Üstüne de wasabi serpiştirin.
Tabii ki efendim. Ne içersiniz?
Matcha çayı var mı?
Rize çayı var.
Ah be, yıkıldım vallahi ya.
Bir dakika ya, ben yanlış mı duyuyorum şu anda? Çocuk diye lama doğurmuş kadınla ayağında mandıra kurmuş adam sushi mi sipariş etti? Maşallah vallahi. Oğlum bak.
Lütfen yalnız diğer yolcularımıza tükürmüyoruz.
Abi o şimdi maşallah dedi ya. Maşallah benim için maşallah tü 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 tüdür. Oradaki tüy de bu işte.
Bak ya. Hayret bir şey. İbo görüyor musun ama zenginliğim nasıl sirayet etti? Sushi diyor kadın. Kadın sushi dedi.
Ha!
Ne oluyor be?
Ha! Anne kakam geldi.
Ay! Bana bak sakın. Ee, babanın ayak kokusuyla daha yeni yüzleşmeye çalışıyorum. Sakın bir tane tuvalet var. Sana hazır değilim bak.
Bak sana çok pis tüküreceğim.
Bahadır.
Lan otur zaten ineceğiz yirmi beş dakikaya.
Tükürmeye yürü hadi. Yürü tuvalete gidiyoruz ya. Ne yapacağım ya? Yürü. Bırak arabanı arabanı bırak.
Evet efendim, siz ne alırdınız?
Ee, ben vegan menü almak istiyorum efendim.
Tabii ki.
Ben de vegan menü almak istiyorum. Bir deneyeyim dedim.
Tabii ki. Siz ne alırdınız hanımefendi?
Ee, şey, ben menüye baktım, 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 pilot yazmıyor. Ee, şey, o kaptan pilotunuzu bir çağırır mısınız? O çok önemli bir şey soracağım.
Ne soracaktınız acaba?
Ya bu koca metal yığını gökyüzünde nasıl süzülüyor? Onu merak ediyorum. Ee, gelip bana soyunmalı bir biçimde, e, ayrıntılı bir biçimde anlatabilir mi?
Şimdi hanımefendi, yani bir sağlık sorunu olmadığı sürece pilotumuz kokpitten çıkamaz. Neyse, iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Hastalan. Hastalan, ateşin ateşin çıkar, haydi.
Nasıl?
Yok, yapsana zaten et falan yemiyorsun. Bin bir türlü hastalık vardı sende. Boş koy.
Naime Hanım, ben hastalık numarası falan yapamam öyle. Aa, yapamam diyorum, ne yapıyorsun ya?
Yapacak.
Yapmayacağım efendim, kusura bakma. Aa, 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 acıyor ya, yapamam ben, kusura bakmayın. Lütfen, daha neler artık. Bu, bu arada söyleyeceğim söyleyeceğim.
Kendisi.
Parfümünüz gerçekten çok değişik ve çok güzel kokuyor yani. Çok hoşuma gitti.
Öyle mi? İçinde hiçbir hayvansal ürün içermeyen bir vegan parfüm kullanıyorum.
Aa, tamam size göre. Ay, gerçekten çok yakışmış. Vallahi bayıldım.
Aa!
Ay, bayıldı.
Bayıldı.
Adam gitti. Eh, İboş Kot gitti.
Ne oldu hanımefendi, ne oldu?
İboşkot Bey iyi misin?
Hemen, hemen çağırıyorum.
Yardım,
Kaptanı çağırın, kaptanı.
Hemen, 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 hemen.
yardım, yardım ne olur biri baksın. İboşkot Bey.
Efendi ayakkabımı verir misiniz ya, giyeceğim.
Sen bunu ayağına giyilebilecek bir şeyini biliyor muydun çünkü? Giymiyorsun ya ayağına bunu.
Biliyorum hanımefendi. Sabahtan beri yargılıyorsunuz. Benim hastalığım var, o yüzden çıkarttım ayakkabıyı ya.
Niye hastalığı ya?
Kutum var benim.
Kut mu?
Evet. Ayağıma vurdu kutum.
Ay kutum. Ya et yiyen insanda olur o hastalık.
Hanımefendi biz de et yiyoruz. Biz de çöp şiş, küşleme, köfte yiyoruz ya. Her hafta et yiyen insanlarız biz.
Nasıl olur? Ekonomidesin. Sen niye business'ta uçmuyor?
E Kanuni de zafer kazanınca kendini toprağın altına gömüyormuş. Biz de zenginiz ama ara sıra şımarmayalım diye ekonomide uçuyoruz. Yoksa et yiyen insanlarız.
Ay ne kadar değişik bir gün bugün ya. Senin oğlan o yüzden öyle tükürüyor. Şımarık velet, zengin velet. Çok tatlı. Allah bağışlasın. Çok sevdim. Şeker.
Ya inanamıyorum size. Zengin olduğunu öğrenince tüküre bile yarabbi şükür diyorsunuz. Şurada çalışanınızı ne halde hiç dert etmiyorsunuz. Nasıl insanlar var ya?
Niye edeceğim ya? O da et yeseydi de hastalanmasaydı. Bana ne?
İboşkot Bey.
Evet, efendim sorun nedir?
Hanımefendi benim ayakkabım beyefendiye koklattı, o da bayıldı.
Bu ne ya? Ee, şey, e, türbülansa mı girdin? Göklerin Fatihi sana ne oldu?
Efendim ben Fikri ikinci. Tahmin edeceğiniz gibi ikinci pilotum.
İkinci ne ya? Pilot sürerken sen camdan mı bakıyorsun? Navigasyonu mu takip ediyorsun? Müziği mi değiştiriyorsun? İkinci bir ne ki zaten?
Efendim e, prosedür böyle. E, bir sorun var galiba. Aa, ne oldu tam olarak burada?
Adam dedi az önce, gittim bunun ayakkabısını şuna koklattım.
Bayıldı.
Hanımefendi neden ayakkabıyı koklatıyorsunuz adama?
Ya ama siz de hiç yardımcı olmuyorsunuz. Kaptan pilot çok güzel yardım ediyordu. Ne olur o gelsin.
O gelemez. Şu anda kuleyle irtibatta.
İboşkot Bey! İboşkot Bey!
Ya ne oluyor?
İboşkot Bey!
Ha?
İyi misiniz?
Neredeyim ben de? Ne oldu?
Uç, uçaktayız İboşkot Bey.
İboşkot mu? <laughs> Efendim benim adım İboşkot değil ki İbrahim. Naime Hanım bana İboşkot diyor.
Öyle mi? Bence çok tatlı.
Ya.
Bu, bu arada iyiyseniz ben Nazlı.
Memnun oldum.
Vıcık vıcık romantizminizden sıkıldım artık. İyi adam git. Ayıldı bu.
Merak etmeyin. Ben <laughs> her zaman buradayım.
Git git. Ee muhakkak muhakkak. Tipe bak ya. Ya zaten bir şeyin ikincisini tuttuğu nerede görülmüş ya? Allah'ını seversen. Üf.
Ya, eh.
Aralarındaki tip farkı nasıl ama? Birincisiyle ikincisinin fena. <laughs> Tükürme.
Nazlı Hanım, şey, inişte çok fırsatımız olmaz da.
Ay canım benim.
Yani bir daha sizi göremem diye acaba şey böyle müsait olduğunuzda yani bir, bir akşam böyle bir çıkar mıyız gibi.
Ah! Ya beraber on bin fite çıkmışız. O türlü de çıkarız bence ya.
Şakaya bak. Şakası da etsiz. Ah, burada patlamaya hazır bir bomba varken.
Anne bomba varmış, bomba diyor.
Ah, çok iyi fikir. Çok iyi fikir. Bombik var. Üstümde bombik taşıyor.
Yapmayın demeyin öyle.
Ne bombası? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aşk bombası. otuz beş yıldır tutuyor. Vallahi çekerim pimi ha. Çekerim pimi.
Ne ya? Ne oluyor?
Patlatırım. Patlatırım. Patlatırım.
Ne oluyoruz?
Adam kokpitte mi şu anda?
Evet efendim, kokpitte.
Ben gidiyorum.
Patlatma.
Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Girmeyin oraya.
Şunu bırak, elimi tut.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Uçak düşecek.
Hayda! Ne var ya? Pilota saldırdı. Onu tut Jale, kapat kapat.
Ya Nazlı, tam da gerçek aşkı, gerçek kadını, hayatımın kadını buldum sanmıştım ama şu kadere bak.
Kadere bak, sarıl bana İboşko.
Nazlı! Nazlı!
Durdu.
Ne oldu?
Ah.
Aa, düşmedik mi?
Düşmedik.
Düştük. Ama boşa düştük. Adam evli çıktı.
Gidip tüküreyim mi?
Fırla lan!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.